Herkese merhabalar. Bu videomuzda iki bin yirmi üç yılına ait önemli gökyüzü hareketleri, yükselen burcunuza etkileri ve ritüelleri ve sayı frekanslarıyla sizlerle beraber olacağım. iki bin yirmi üç yılı bir dönemin bitişi, yeni bir dönemin başlangıcını bizlere işaret ediyor. Önemli gökyüzü hareketleriyle beraber. Değerleri hiçe sayma meyili ortaya çıkarken yenilikler için ruhsal bir tetiklenme yılı iki bin yirmi üç yılı hakim olacak gözüküyor. Ve iki bin yirmi üç yılının gündem konuları ortak mali durumunuz, vergi, sigorta, borçlar, paylaşılan kaynaklar, ülke borçları, doğal afetler, savaş temaları, yabancı ülkelerle mali ilişkilerimiz, kayıplar, gayrimenkul alanları, toprak mahsulleri, çiftçilik, madencilik ve özgürlük teması ile birleşiyor olacak. iki bin yirmi üç yılı yeni bir devrin açılmasının sinyalini verirken bizlere üzerimizdeki baskılar bize ağır gelebilir ve dayanılmaz hissetmemizi sağlayabilir. Aynı zamanda kendimizi keşfetmemizi, başkalarına bel bağlamamamız gerektiğinin altını çiziyor olacak iki bin yirmi üç yılı. O zaman iki bin yirmi üç yılı kendimiz olma yılı diyebilir miyiz? Sormak lazım. Kendiniz olmayı seçiyor musunuz? Ve kendiniz olmaya gönüllü müsünüz? Kendiniz olmaya izin veriyor musunuz? Kendinizi keşfetmeye hazır mısınız iki bin yirmi üç yılında? iki bin yirmi üç yılının Ocak ayı Merkür Oğlak Burcu'ndaki geri hareketi ile iletişimsel sorunlara hakim olurken on iki Ocak Mars Retrosu'nun bitişi bizlere artık birazcık daha rahat nefes almamızı sağlıyor olacak ve enerjimizin yükselmesine ve biraz daha girişken olmamıza, biraz daha gücümüzü ortaya koymamıza, biraz daha kendimiz olabilmeyi sağlıyor olacak Mars Retrosu'nun bitişiyle. Aynı zamanda iki bin yirmi üç yılında Merkür iletişim gezegeni Boğa, Başak ve Oğlak burçlarında üç geri hareketiyle bize iletişimin, eski sevgililerin, anlaşmazlıkların, anlaşılmamanın ya da veri kayıplarını tekrardan ne yapıyor, hatırlatıyor olacak. Ve iki bin yirmi üç Mart ayı Jüpiter ve Venüs gezegeninin kavuşmasıyla iki Mart'ta birazcık daha böyle romantizm havası, e, esintisiyle daha rahat nefes almamızı, ilişkide biraz daha birbirimizle etkileşim halinde olmamızı gökyüzü sağlıyor olacak. yedi Mart itibariyle Satürn Balık burcuna giriyor ve iki bin yirmi üç yılına kadar da Balık burcu yolculuğuna devam ediyor olacak. Satürn Balık burcu yolculuğu duygularımızı disipline ederken geçmiş sorunlarımızla yüzleşmemizi, sağlıyor olacak ve bin dokuz yüz doksan dört doksan altı Nisan doğumlular için Satürn dönüşü başlıyor olacak. iki bin yirmi üç Mart itibariyle de Plüton ilk kez Kova burcuna geçişiyle iki bin yirmi üç yılına kitlesel değişime damga vuruyor olacak. dokuz Mart iki bin kırk üç yılına kadar da Plüton Kova burcunda kalacak. Plüton Kova burcu yolculuğu dünya genelinde bağımsızlık, devrim, yenilik, dayanışma, teknoloji ve özgürlük temalarını fazlasıyla bizlere hissettiriyor ve hatırlatıyor olacak. yirmi Nisan'da Koç burcundaki güneş tutulması sosyal olayları, bağımsızlık temalarını Türkiye'de mercek altına alabilir ve beş Mayıs'ta gerçekleşecek olan Akrep Ay tutulması duygusal geçişlerimizde zor zamanlarımıza da işaret edebilir. Özgürlük temaları halk ve liderler arası geçişin, değişimin başlangıcının gündem konusu olabilir. yirmi yıl sonra ilk kez on yedi Temmuz'da Kuzey Ay düğümü Koç burcu yolculuğunda ben diyebilmemizi ve savaşçı kimliğimizi uyandırıp kendi çıkarlarımızı gözetmeyi ve öğretmeyi ve ruhsal tekamülümüze gitmeyi bizlere öğretiyor olacak. Sizlerin de Koç burcu hangi evinizde ise o evle ilgili konularda ruhsal tekamülünüze gitmenizi kolaylaştırıyor olacak. Venüs, aşk ve bolluk gezegeni yirmi üç Temmuz'dan üç Eylül'e kadar Aslan Burcu'nda geri hareketine devam edecek. Venüs Aslan Burcu geri hareketi ilişkinizdeki yerinizi, değerinizi ve parasal durumlarınızı fark etmenizi aynı zamanda sağlıyor olacak. iki bin yirmi üç yılının son aylarına doğru on dört Ekim güneş tutulması ile denge ve diplomasi konular hakim olurken yirmi sekiz Ekim Boğa burcu ay tutulması ile maddiyat ve maneviyat konuları gündem konusu ile son buluyor olacak. Ve yirmi üç iki bin yirmi üç Kasım ayı ortasında güç mücadelesi ve savaş temaları hakim olurken dokuz Aralık Venüs ve Jüpiter'in karşı karşıya gelmesi ruhlarımıza daha iyi hissetmemizi sağlıyor olacak. iki bin yirmi üç yılı önemli gökyüzü hareketlerine damga vuruyor olacak. Peki yükselen burcumuza olan etkileri neler olacak? Yükselen Koç burcu ve Koç burçları için iki bin yirmi üç yılının Mayıs ayına kadar şans, bolluk, bereket sizlerle olacak ve evlenme kararı, yeni bir ilişkiye başlama kararı ya da var olan ilişkinizi bir tık öteye götürme ya da hanelerinize yeni bir ferdin gelmesini müjdeliyor olabilir. Nisan ayı güneş tutulması hayatınızda büyük değişikliklere başlamanıza neden olabilir. Temmuz ayında itibaren bir buçuk yıl boyunca burcunuzda ilerleyecek olan Kuzey Ay düğümü ile kendinizi yenileme, kendinizi keşfetme ve tekamülünüze doğru yol almanın fırsatınızı yakalıyor olacaksınız. iki bin yirmi üç yılında şans sizin yanınızdayken tek yapmanız gereken şey aldığınız kararlarda yavaşlamanız ve planlı hareket etmeniz sizin can yeleğiniz olacak gözüküyor. Yükselen Boğa burcu on yedi Mayıs itibariyle Jüpiter iki bin yirmi dört yılına kadar şanslı burçlardan bir tanenize olmanızı sağlıyor olacak. Şans, bolluk, bereket ve fırsatlar sizden yana. Sağlık, iş, ilişki ve daha fazlasıyla hayallerinizi hayata geçirme fırsatı sizlere sunuyor olacak. iki bin yirmi üç yılında ilişkide dengenizi oturtma, oturtabilmeniz ya da blokajlarınızdan e, arınabilmek için e, arınabildiğiniz zaman aslında sizin o zaman can yeleğiniz olmuş olacak iki bin yirmi üç yılı. Denge ve blokajların gitmesine izin verme. Yükselen İkizler Burcu on iki Ocak itibariyle Mars Retrosu'nun geri hareketinin sona ermesi sizlerin daha rahat nefes almanızı sağlıyor olacak. Aynı zamanda iki bin yirmi üç Mart ayı siz İkizler Burcu için yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Satürn Kova geçişi iki yılınızı sosyal kariyer konumunuzu belirliyor olacak. Mart ayındaki Plüton Kova geçişi genişleme, eğitim, yurt dışı ve hukuksal alanlarınıza da hayata bakış vizyonunuzu köklü değişikliklere vesile olacak. Nisan ayındaki Koç tutulması ile beş Mayıs'taki Boğa ay tutulması denge kurabilmeniz sizlerin can yeleğini olmasını sağlıyor olacak. Ekim ayındaki terazi güneş tutulması romantizm evinizde başlangıçlara vesile olabilir. Evet, yükselen yengeç burçlarına baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılına girerken iki bin yirmi iki yılındaki kırgınlıklarınızı, hayal kırıklıklarınızı Ocak ayı Mars Retrosu'nun bitişiyle geride bırakabilirsiniz. iki Mart Satürn Balık burcu geçişi sizleri sorumluluklarınızda daha gerçekçi olmaya davet ederken Mart ayındaki Plüton Kova geçişi küllerinizden yeniden doğmanıza fırsat sunuyor olacak. Nisan ayındaki Koç Nisan ayındaki Güneş tutulması, Koç Güneş tutulması burcunda, Koç burcundaki Güneş tutulması kariyer noktanızdaki değişiklikler yapmanıza vesile olabilir. Aynı zamanda Mayıs ayındaki Jüpiter Boğa burcu geçişi sizlere bolluk ve bereket fırsatını sunuyor olacak.
Yükselen Aslan Burcu iki bin yirmi üç yılı Mart ayında Satürn Balık burcu geçişi sizleri zorlayabilir. Ve bu geçişler, e, ilişkinizi mercek altına almanızı sağlayabilir. Mart ayındaki Plüton Kova geçişi hayatınızdaki köklü değişikliklere imza atıyor olacak. Ve iki bin yirmi üç yılı sizlere gerçekten ne yapmak istediğinizi yeniden düşündürtecek bir yıl olacak. Boğa burcundaki ay tutulması ev ve aile yaşantınızda önemli değişimlere vesile olabilir. iki bin yirmi üç yılındaki Venüs Aslan burcundaki geri hareketi kendiniz ile olan ilişkinizde, var olan ilişkinizde, kendinizle olan ve halihazırda var olan ikili ilişkiniz veya sosyal ilişkiniz, parayla olan ilişkinizde de üç Eylül'e kadar ne yapabilir? Zorlayabilir. Burada yapmanız gereken şey Aslan burçları için kendinizi sevmeniz ve kendinize önem vermeye başlamanız iki bin yirmi üç yılının duygusal geçişlerini kolaylıkla atlatmanızı sağlayabilir. Ekim ayındaki kanlı ay tutulması kariyer noktasında ve sosyal konumunuzda köklü değişikliklere vesile olabilir. Yükselen Başak Burcu iki bin yirmi üç yılı ilişki dinamiklerinizde daha gerçekçi olmanızı sağlarken sosyal çevreniz, evinizde yenilenme ve değişim fırsatını yakalıyor olacaksınız. Nisan ayındaki Koç burcu ay tutulması dengede kalabilmenizi sizlere öğretmeye geliyor olacak. Mayıs ayındaki Boğa burcu kanlı ay tutulması arkadaş, yakın çevre ve aile bireylerinizle olan iletişimi değiştirmeye geliyor olacak ve Venüs Aslan burcundaki geri hareketi gizli gerçeklerin ortaya çıkmasını ve görmenizi sağlıyor olacak. Yükselen Terazi burcu iki bin yirmi üç yılı aşk hayatınızdaki ev, aile birçok alanlarınızda zorluğun yanında kolaylığı ve başarıyı bir arada getiriyor olmasını sağlayabilir. Aynı zamanda Plüton Kova geçişi aşk hayatınızdaki ço-, aşk hayatınız, çocuklarınız veya arzularınızda köklü değişikliklere imza atıyor olacak. Nisan ayındaki Koç burcu ay tutulması kariyer veya sosyal statünüzde başarılara imza atmanızı da sağlayabilir. İlişkide bitişlere ve aynı zamanda yeni başlangıçlara da iki bin yirmi üç yılı vesile olabilir ve Kuzey Ay düğümü Koç burcu geçişi sağlıklı, istikrarlı bir yaşam sürmenizi sizlere öğretebilir denge kurmanız açısından. iki bin yirmi üç yılının can yeleği sizler için bağlanma, terk etme içgüdülerinizi dengelemeniz, dengede olmanız sizlerin can yeleğiniz olacak gözüküyor.
Yükselen Akrep burcunuz iki bin yirmi üç yılı kendinizi yeniden daha emin ve güçlü hissetmenizi sağlayabilir. Sevgi ve ifade yılınız olabilir. Satürn balık geçişi hayattan keyifli yönlerinizi görmenizi sağlayabilir. Belki kabuğunuzdan çıkmanıza vesile olacak iki bin yirmi üç yılı gözüküyor. Jüpiter Boğa burcu geçişi aşk ilişkinizde heyecan getirebilir. Aynı zamanda Venüs Aslan burcu geçişi e, ve geri hareketi biraz kariyer noktanızda zorlanmanıza sağlayabilir. Ekim ayı ise kanlı ay tutulmasıyla aşka yelken açacağınız ve e, yol ayrımları yaşamanızı sağlayabilir. Yükselen Yay burcu iki bin yirmi üç yılı ev, aile, akrabalar, yakın çevreyle yüzleşme yılı sizlerin aslında olgunlaşmasını ve duygularınızda derinliği, derinleşmenizi sağlıyor olacak. Mayıs ayında Boğa burcundaki kanlı ay tutulması geçmişiniz ile barışmanız için sizleri cesaretlendirebilir. on sekiz Mayıs ayında gizli gerçeklerle yüzleşme yaşayabilirsiniz. Temmuz ayındaki Kuzey Ay düğümü Koç burcu geçişi arzularınızı harekete geçirmek için sizleri cesaretlendiriyor olacak. Ekim ayındaki Terazi burcu güneş tutulması umutlar, idealleriniz, yeni başlangıç karar almanızı sağlıyor olabilir. Yükselen Oğlak burcuna baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılı ihtiyaçlarınızı fark etmek, iç sesinizi duymak için doğru bir yıl olabilir. Yakın çevre, akrabalar ile iletişiminizi yeniden şekillendirirken daha fazla sorumluluk almanızı sağlayabilir. Aynı zamanda May-, Mart ayındaki Mars Yengeç geçişi ilişkiniz, ortaklaşa alanlarınızda gerginlikler olmasına kat-, sebebiyet verebilir ve iki bin yirmi üç yılı farklı bir yere taşınma, yeni bir aile üyesinin hayatınıza girmesini de sağlayabilir. Jüpiter Boğa geçişi ise bolluk, şans ve kendinizi keşfetmenizi sağlıyor olacak. Ekim ayındaki Terazi burcundaki güneş tutulması kariyer noktanızda başlangıç yapmanıza katkı sağlayabilir. Oğlak burçları için de dop dolu bir iki bin yirmi üç yılı diyebiliriz ve yükselen Balık burcuna baktığımız zaman aile yaşantınızdaki sorunları Ocak ayı sonu itibariyle çözümleyebilir ve maneviyatınız bu arada güçlenmiş olabilir. E, maneviyatınızı zaten Plüton Kova geçişi, e, her şeye rağmen güçlendirecek köklü bir değişiklik yapmasını sağlıyor olacak. Bilinçaltınızda yenilenmeyi, reset atmayı sağlayacak balık burçları için. Yurt dışı seyahatlerinizi iki bin yirmi üç yılı desteklerken, e, Jüpiter Boğa burcundaki geçişi, iletişim, şans ve fikirlerinize üretken sağlamanızı ve yeni anlaşmalar yapmanızı sağlayabilir. Ekim ayında da sizi köklü değişikliklere dönüşmenize ve sınırlarınızı korumaya davet etmeyi, davet edip dengeyi sağlamanızı iki bin yirmi üç yılı sizlere bunları sağlamanız için ışık saçıyor olacak. Evet, iki bin yirmi üç yılı kolay bir yıl değil aslına bakarsanız. Hepimiz bütün burçlar için e, dönüştürücü, değiştirici, genişletici ama sınavlarla dolu bir yıl. E, belki iki bin yirmi iki yılı aratacak bir yıl ve iki bin yirmi iki yılında e, adaletli davranmayan kişiler için e, adaletin tecelli olacağı bir yıl diyebiliriz. E, birçok alanda hem zorluklar, hem kolaylıklar, hem fırsatlar, hem şanssızlıklar, hem yeni başlangıçlar, hem bitişleri hayatımıza iki bin yirmi üç yılı getiriyor olacak. Peki iki bin yirmi üç yılının için nasıl bir e, niyette bulunabiliriz? E, onunla ilgili birazcık e, konuşmak istiyorum. Aslında niyetlerimizi hayata getirebilmemiz için kalbimizden içtenlikle istediğimiz durumları çözümlenmiş hali olan noktada e, imgelemek, tezahür etmesini, potansiyelini içimizde barındırabilirsek, e, yeni ve çok yüksek mucizevi bir an olan o titreşimde niyetlerimizin gerçekleşmesine, değişimin, dönüşümün, e, bizim hayatımıza akmasına aslında e, telkinlerimizle, tekrardan kelimelerin gücüyle mucizevi bir şekilde deneyimlerimize katkı sağlayabiliriz. E, bunu soru kalıplarıyla da yapabilirsiniz. Hep aynı şeyleri söylüyor olabilirim ama bunlar gerçekten önemli şeyler. İzin vermek, kendinize o kapıyı açmak, rıza göstermek, bunlar çok önemli e, kelimeler. E, bir takım şeyleri seçmek, sizin tarafınızdan seçmek e, ya da iptal etmek, iki bin yirmi iki yılındaki olumsuz anılarınızı ve programlarınızı ve buna sebep olan kişileri affedebilmek, önce kendinizi affedebilmek ve temiz bir başlangıçla iki bin yirmi üç yılına girebilmek sizler için çok büyük katkı sağlıyor olacak. Ben sizler için iki bin yirmi iki yılı niyeti hazırladım, bir olumlaması hazırladım.
iki bin yirmi iki yılında sahip olduğum her şey için minnettarım. Hayatıma giren iyi veya kötü insanlara veya kişilere teşekkür ederim. iki bin yirmi üç yılının mucizelerin ve yeniliklerin hayatıma girmesine, niyetlerimin tezahürüne izin veriyorum. iki bin yirmi üç yılında sağlığı ve kolaylığı seçiyorum. iki bin yirmi üç yılına doğuştan hakkım olan bolluğa, berekete, huzura, sevmeye ve sevilmeye kendime izin veriyorum ve kendimi açıyorum. Rabbimden rahmetiyle, bütün şefkatiyle beni bağışlayıp korumasına niyet ediyorum. Mucizeler sizlerle olsun. Soruda kalın. iki bin yirmi üç yılı hepimiz için, tüm evren için, bütünün hayrı için hediyesi nedir? Bunu yaşayabilmemiz için hangi sonsuz olasılıklara sahibiz? Evren çalış çalış diyelim. Evet, iki bin yirmi üç yılına e, so, Grogo, Grbovic e, sayı frekanslarıyla girmek istiyorsanız eğer, e, engeller ve direnç bilinçaltı temizliği için yeni bir bilinçaltı reseti atmak istiyorsanız kendinize beş dört sekiz dört dokuz bir altı dokuz sekiz yedi bir dokuz engeller, direnç ve bilinçaltı temizliği bende normalize ol diyebilirsiniz. Negatif eğ-, iki bin yirmi iki yılının negatif eylemlerinin iptal edilmesi için yedi iki bir üç dört beş sekiz bir yedi negatif eylemlerin iptal edilmesi bende normalize ol diyebilirsiniz. Aura temizliğiniz yeni bir aurayla iki bin yirmi üç yılına girmek istiyorsanız dokuz bir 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 dokuz dokuz bir dokuz bir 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 bende normalize ol diyebilirsiniz. Aile ilişkileriniz için iki sekiz beş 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 dokuz sıfır bir aile ilişkileri bende normalize ol diyebilirsiniz. Yenilik oluşturma için iki bin yirmi üç yeniliklerini oluşturabilmeniz için sekiz bir dokuz dört bir sekiz bende normalize ol diyebilirsiniz. Ve hayatınızda iyimserliğin, iyiliğin, güzelliğin, olumluluğun enerjisini aktive edebilmek için, iyimserlik geliştirilmesi için dört dokuz sekiz dokuz bir yedi bir sekiz bir dokuz dört sekiz bende normalize ol diyebilirsiniz. Ve tekrardan dileklerinizin iki bin yirmi üç yılındaki tüm dileklerinizin gerçekleşmesi, mucizevi bir şekilde gerçekleşmesi için hangi sonsuz olasılıklara sahibim, ben ve bedenim, hangi alan ve bilinç sonsuz olasılıklar, e, olabilirim, e, sorabilirsiniz. Ya da sayı frekansıyla beş bir sekiz dört dokuz bir üç bir dokuz sekiz dokuz dileklerin gerçekleşmesi bende normalize ol diyebilirsiniz. Evet, gelir akışınızı güçlendirmek için, para noktanızı çalıştırmak için beş sekiz dokuz üç bir yedi üç bir sekiz altı bir dört gelir bende normalize ol diyebilirsiniz. Cüzdanlarınızın rengini kırmızı seçip, e, para, paraya ve bolluğa, berekete, e, kodlayabilirsiniz. Aynı zamanda, e, yeni cüzdanlarınız, e, için, e, zamanın paraya çevrilmesi için dört bir dört sekiz bir sekiz sekiz koyup yerleştirebilirsiniz. Sürpriz para gelişleri için de aynı zamanda yapabilirsiniz. beş iki sıfır dört yedi bir sekiz sürpriz para gelişi bende normalize ol diyebilirsiniz. Başarılı bir girişimcilik için dokuz bir yedi dört dokuz sekiz sekiz bir dört üç bir altı başarılı girişimcilik bende normalize ol diyebilirsiniz. Hayatına iki bin yirmi üç yılında aşkı davet etmek isteyenler için sekiz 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 dört bir bir iki sekiz dokuz sıfır bir sekiz aşk bende normalize ol diyebilirsiniz. Bolluk ve bereket için dokuz bir üç beş bir sekiz dokuz sıfır altı üç bir sekiz bende normalize ol diyebilirsiniz. Ve iki bin yirmi üç yılı biliyorsunuz kendimizi keşfetme yılı, kendimizi fark edebilme yılı ve bunun içinde kişisel gelişim içinde üç bir sekiz yedi bir dokuz sekiz bir dokuz kişisel gelişim bende normalize ol diyebilirsiniz. yedi ana çakranızı da dengelemek istiyorsanız eğer sayı frekanslarıyla sekiz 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 dokuz sekiz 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 yedi sekiz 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 bende normalize çakra dengeleme sayı frekansı bende normalize ol diyebilirsiniz. Evet, ruhunuzu ve bedeninizi yenilerken lütfen alanlarınızı ve mekanlarınızı da yenilemeyi, e, arındırmayı, temizlemeyi, e, ve fazla eşyalarınızı ihtiyacı olan kişilere, e, katkı olmayı unutmayın.
E, sokaktaki bizlerden yardım bekleyen, e, gökyüzündeki kuşları, yeryüzündeki kedi ve köpekleri lütfen unutmayalım. Mucizeler sizlerle olsun, benimle olsun, tüm evrenle olsun, bütünün hayrına olsun. iki bin yirmi üç yılında tekrar görüşmek dileğiyle şimdiden sizlere teşekkürlerimi sunuyorum. Beni büyüten, genişleten, abone olan ve hala takip eden, takip etmeyi seçip yeni abonelere katkı olmamı, açılıp büyüyüp genişlememi sağlayan herkese sonsuz teşekkürler diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.